Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ben küçükken yaptıklarımı anlatacağım. Hatta görsel olarak size göstereceğim. Yüzüme slime yapıştı. Neyse hemen başlayalım. Biz kardeşlerimle küçükken annem ve babam işleri çıkmış ve bizi bırakmak zorunda kalmış. İyi seyirler dilerim. İyi seyirler dilerim. Anne niye gidiyorsunuz? Ben kardeşlerime bakamam ki. Kızım işlerimiz çıktı, söz veriyorum. 2 yıl sonra döneceğiz. <laughs> Anne çok üzülüyorum. <laughs> Size buradaki ablamız çok iyi bakacak, söz veriyorum. Hadi gidelim hayatım artık. Bay bay babişko. Bay bay. Bay bay. Bay bay çocuklar. Ve böylece annem ve babam bizden ayrıldı. 2 yıl sonra. 2 yıl sonra. Kızlar, düşündüm de bir şey mi yapsak? Atıyorum güzel bir şey yani. Ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz ki abla? Hiçbir şeyimiz yok. Haklısın kardeşim aslında. Hiçbir şeyimiz yok. Ama belki bir şeyler yapabiliriz yani. Herhangi bir şey yapabiliriz. O konuda haklısınız evet. Oh, bunlara bakın neymiş acaba? <laughs> Neyse. Bir şey yapabiliriz evet. Doğrusu. Buralara bakalım. Bir içerideki kıyafetleri buraya koyalım. Bunların hepsini çöpe atalım. Evet evet. Tamam. İş başına o zaman. Lili, efendim abla. Bunların hepsini al götür. Tamam. Çöpe atayım. Tamam. Başka? Elif sen de at. Tamam abla ben de atayım. Gel. Gel Elif. Geldim geldim. Bunlar kayılıyor mu? Evet kayılıyor mu? Galiba. Üst kata çıkayım kayayım. Hadi Elif gel. Abla benim adım da Elif, onun adı da Elif. Bana Elif Naz da sen. Tamam gel. Tamam. Bunu atmayalım. Şimdi. Aa bakın. Burada bir telefon var.
Dur ben şuradan bir bakayım. Vay canına. Vay. Biz bunlara niye hiç bakmadık ki? Şunları şu kutuya alayım. İçine bütün ama bütün kıyafetleri koyayım. Sonra onları götürürüm. Hepimiz giyeriz. Tamam. Tamam. Getirdim. Hadi şimdi bunları yerleştirelim. Abla ben bunları yerleştirdim. Tamam kardeşim. Bu ne ya? Dur şunlar da var. Şunları da asayım. Bu nedir ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Aa, sen nesin abla? <laughs> Ödümüzü patlattın. Özür dilerim. <laughs> Neyse şuradan hemen üstündeyiz. Buraya da kıyafetler asabiliyoruz galiba. Evet. Buraya da bir maske koyalım. Tamam, buraları yerleştirdik. Burada arkadaşlar ben bu diziyi gerçekten anlatmıyorum. Toca Life'da oyun. Neyse. Evet. Neyse. Aa bakın burada bir yemek var. Para bulmamız lazım ya. Para bulmamız lazım. Bay ve bayanlar bunları işte kızları şöyle kapattı. Aa, kim geldi acaba? Aa, merhaba. Siz kimsiniz? Size para getirmeye geldim. Anneniz babanız geldi. Annem babam. Niye hatırlattın ki şimdi? Ne oldu ki? Annem babam uzun zaman önce bizi terk etti. Küçücüktük. Minnacık bir çocuktuk. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Neyse. Tamam, biz bunları kendimize alırız. Hadi kızlar koşun koşun, markete gidiyoruz. Telefonunu alayım mı? Al al. Neyse. Koş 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 koş. Koşalım koşalım, markete gidelim.